Bir şey söyleyeceğim. Bak iyisiniz, hoşsunuz. Sizi çok seviyorum. Allah'ım sizleri başımızdan eksik etmesin. Ama diyor yani hiç sevenle sevmeyen bir olur mu? Tabii ki olmaz. Ama sevmek güzel, sevgiyi göstermek çok daha güzel bir şeydir. Bak sizlerden ne diyoruz? Oraya tepkinizi koyun. Tepkiler hep kötü anlamda, negatif manada olmaz. Biraz da bak burada 4 aydır hakkı konuşuyoruz, doğruları konuşuyoruz. Doğru mu Ömür?
Evet.
Mesela 80 program yapıyoruz. Herhalde bir 150 bin yorum gelmiştir.
Bugün 85. bölüm.
85-150 bin.
Maşallah.
Sizler de bize katkı sunun. Sizler de sevdiğinizin yanında olun. Hep bu onlardan onu izlemeyin, bu bunlardan bunu izlemeyin mentalitesi algısı oluşurken bir yandan da sizden olana da destek olun. Mesela programı çekin, yayın anından Instagram'larınıza koyun, Facebook'larda paylaşın. Sesimiz daha çok kişiye yayılsın. Daha çok kişi söylediklerimizden feyiz alsın. Burada size önemli görev düşüyor. Kuru kuruya sevmek memek yok. Biz de o zaman kuru kuruya sever, aman oraya girmeyelim, aman bu topa girmeyelim, bunu konuşmayalım, etliye karışmayalım dersen olur mu? Saflar belli olsun. Sizlerden de rica ediyoruz.
Sevgi eylem gerektirir.
Eylemler. Hemen herkes resmi çekecek. Şimdi söylemezsem olmaz.
Hadi poz.
Instagram'a. Evet Ömür, duralım.
Çekin hadi.
Ha, fotoğraf mı çekiliyor?
Bak 1 2 3 deyince bizi çekecekler.
1 2 3 deyince bizi çekiyorsunuz hadi.
Bizi çekecekler. Instagram'a, Facebook'a koyacaklar.
Ay çok severim.
Her sabah vazgeçemediğimiz program hakkı konuşuyor, gerçekleri anlatıyorlar diye. <laughs> Evet.
Hadi.
1,
Mesajı da söyledi.
1, 2, 3.
2, 3.
Hadi şöyle yapın o zaman. Yapmayın, tamam.
Oldu.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Evet.
Peki.
Hadi bakalım.
Ne yaptık ya? Bir ara...
Öyle abi, öyle.
Poz vermeye bayılırım. Hemen dururum mesela hemen.
Öyle sevgileri biraz da onlar göstersin.
Hemen o zaman.